Merhaba değerli dinleyicilerim. İlginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler serimizdeki bu videomuzda cinler mi daha kötü yoksa insanlar mı dedirten Türkiye'yi sallayan Karadedeler olayını anlatacağım. Kahvenizi çayınızı hazırlayıp koltuğunuza geçtiyseniz bu şaşkınlıkla dinleyeceğiniz olaya hazır olun. Evet, Karadedeler olayını daha önce hiç duydunuz mu? Eğer paranormal olayları araştırmayı veya dinlemeyi seviyorsanız bu olaya kulak aşinalığınız olabilir ya da herhangi bir mecrada denk gelmiş olabilirsiniz. Elbette filmini de izlemiş olabilirsiniz. Anlatılanlara göre Türkiye'de gerçekleşen bu olayda açıklanamayan hadiseler yaşanan köyde hayvanlar ortadan kaybolmaya, tavuklar yumurtlamamaya, ekinler yeşermemeye, kadınlar hamile kalmamaya başlıyor. Tüm bunlar yaşanırken araştırma yapmak isteyen bir gazeteci köye geliyor ve köylüler yapılan röportajlarda bazı varlıkların kendilerine musallat olduklarını söylüyor. Peki bu olayın gerçekten böyle mi? Gelin hep birlikte Karadedeler adı verilen bu olayı inceleyelim. Karadedeler olayı nedir? 1988-1989 yılları arasında Kırklareli'nin Davutlu köyünde geçtiği iddia edilen olayda köylüler bazı insanların hayatlarını dahi kaybetmelerine neden olduğu söylenilen paranormal olayların yaşandığını anlatıyor. Rivayete göre köye inen sisin ardından insanlar sisin içerisinde cin benzeri varlıklar görmeye başlıyor. Gördükleri varlıklara Karadedeler adını veren köylüler bir süre sonra açıklanamayan bazı olaylar yaşamaya başlıyor. Kimse neler olduğunu tam olarak anlayamasa da olay bazı gazetelerde yayınlanıp duyulunca bir gazeteci olayı araştırmak isteyerek yola çıkıyor. Gazeteci HB köy meydanında dolaşıp muhtarla görüştükten sonra köylülerle röportaj yapıyor. Neredeyse tüm köylü bu varlıkları gördüğünü söyleyerek olayların gerçekten yaşandığını doğruluyor. Gazeteci bir tuhaflık olduğunu düşünüyor. Herkesin ağız birliği yapmış gibi konuştuğunu fark ederek 11 gün boyunca köyde kalmaya devam eden gazeteci bu süre zarfında köyde herhangi bir paranormal olayla karşılaşmıyor. Bir haber çıkartamayan ve parası bitmeye başlayan gazeteci karşılaştığı 14 yaşındaki bir çocuğa kameranın nasıl çalıştığını gösterip olağanüstü bir olay yaşanması durumunda kayıt almasını söyleyerek köyden ayrılıyor.
Geçen 3 günün sonrasında 4 sivil jandarma gece vakti gazeteciyi kasetler ile İstanbul'daki evinden alarak L ilçesinin jandarma komutanlığına getiriyor. Jandarmanın kıdemli komutanı olan yüzbaşı tarafından sorguya alınıyor. Kayda alınan sorgunun kameraya alınmasının nedeni gazetecinin köyde röportaj yaptığı 3 evden toplam 7 kişinin evinde kısmen parçalanarak öldürülmesi. Evin duvarına kanla yazılmış Arapça gazeteci HB yazısı ise HB'yi sorgulatan sebep oluyor. Öldürülenler arasında gazetecinin kamerayı verdiği çocuk da bulunuyor. Yaşadıklarını detaylarıyla anlatmasının ardından masumiyeti anlaşılan gazeteci sorgu sonrası serbest bırakılıyor. Olayın üzerinden çok geçmeden 3 Şubat 1989 tarihinde gazetecinin köy yakınındaki bir ormanda kıyafetleri, botları ve not defteri bulunsa da izine rastlanamıyor. Gazetecinin başına ne geldiği bilinmiyor ve kendisinden bir daha haber alınamıyor. Cinnet vakası, Davutlu'da meydana gelen olaylar köy halkı içinde daha fazla panik ve korkuya yol açmasın diye köylülere cinnet vakası olarak aktarılıyor. Cenazeler ise büyük bir gizlilikle yalnızca jandarma ve köy halkı eşliğinde defnediliyor. İddialara göre köylülerin büyük bir çoğunluğu köyü terk ettiği için köyde hızla nüfus azalması gerçekleşiyor. Yaşanılanların üzerinden yıllar geçtikten sonra gazeteciyi sorguya alan jandarma bunalıma girerek intihar ediyor. Daha sonra yüzbaşının kızı babasının kasasını açıyor. Söylenene göre babasının ölümünün ardından gizli kasasını açan yüzbaşının kızı 3 adet video kaseti, 1989 yılına ait gazete küpürleri ve kayıp gazeteciye ait not defterini buluyor. Paraya sıkıştığı bir dönemde yüzbaşının kızı bu kasetleri satıyor. 2011 yılında gerçek olduğu iddia edilen bu görüntüler derleniyor ve Karadedeler Olayı adlı film gösterime giriyor. Peki olayın aslı gerçekten böyle mi? Filmin yayınlanmasının ardından gazetede yer alan K ilinin L ilçesinin Davutlu köyü ibaresi Kırklareli ili Lüleburgaz ilçesi Davutlu köyü olarak düşünülse de köy muhtarı böyle bir olay olmadığını söylüyor. Konuyla alakalı birçok teori de var. Bazı forumlarda bunun bir istihbarat savaşı olduğu ve işin içerisinde karanlık sırlar olduğundan bahsediliyor. Olayların bilinmemesi gereken şeylerin öğrenildiği ve istemeden de olsa bazı kişiler olaya dahil olduğu için ölümle sonuçlanan bir durum olduğu teorisi de mevcut.
Teoriye göre illegal işler içerisinde bulunan jandarmalar köylülerin konuyu anlamasını istemedikleri için ve onları uzak tutmak amacıyla Karadedeler adı verilen varlıkları uydurup korkuya neden olmaktadır. Bir başka yorumda ise kayıtlardaki kişilerin ağzının halk tabiriyle şivesinin Kırklareli halkının ağzıyla alakası olmadığı belirtiliyor. Ayrıca filmde yer alan bazı kişilerin ve kaybolduğu söylenilen gazetecinin ise başka yapımlarda da yer aldığı görülüyor. Bütün bunlar gazetelerin ve kasetlerin yalnızca film için hazırlanmış olabileceğini de düşündürüyor. Ayrıca köyün muhtarı da bu olayı isyan etmişti. Eski köy muhtarı Ali Osman Karagöz ve yeni köy muhtarı Cevdet Ayas'ın iddiasına göre bu yaşananların hepsi köyün ismini kötüye çıkardı. Hatta iki muhtar da yaşananların gerçek dışı olduğunu herkese duyurmak adına hukuki süreç başlattı. Köylerinde yaşandığı iddia edilen olay hakkında konuşan Davutlu Köy Muhtarı Cevdet Ayaz, bu yaşananlar köyümüzün ismini kötüye çıkardı. Bizzat savcılığa ve CİMER'e şikayette bulundum. Ancak şu ana kadar bir gelişme yaşanmadı, dedi. Ayaz, geceleri köye giren kişilerin kamera kablolarını kestiğini belirterek, geceleri burada bir sürü insan yakalıyoruz. Gelip köyün kamera kablolarını kesmişler. Ben yakalayıp karakola götürdüm. Bunları yapanlar da özellikle gençler, diye konuştu. Ayrıca Ayaz, geceleri evlere girildiğini ifade ederek, geceleri köylüler rahat uyuyamıyor. Dışarıda sürekli insanlar geziyor. Video çekmeye çalışıyorlar. Geçenlerde de İstanbul'da yaşayan ve evi kapalı olan bir köylünün evini dağıtmışlar şeklinde konuşmuştu. Peki aslında bütün yaşananlar gerçekten yaşandı mı? Yoksa film yapılması için tasarlanan türlü oyunlar mıydı? Bu konuyla alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Değerli dinleyicilerim, bir ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler videosu da burada son buldu. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka olayda görüşmek üzere. Hoşça kalın.